REC iki ilk filmin devamı niteliğinde olup iki bin dokuz yapımı amatör kayıt filmi tarzında çekilen bir İspanyol korku filmidir. Film gene ilki gibi Paco Plaza ve Jaume Balagueró tarafından bu sefer beş nokta beş milyonluk bir bütçeyle yönetilmiş ve gişede on sekiz buçuk milyon dolar kazanarak bir kez daha başarısını ispatlamıştır. Şu ana kadar izlediğim filmlerden gördüğüm kadarıyla ikinci filmler hep prime, yani serinin en iyi filmi oluyor. Bu serinin de beni şaşırtmamasını çok beklerdim ama hep hayalimdeki beklentiler gerçekleşmiyor. Onun dışında başlamadan evvel önceki video ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Gelen yorumlarınız ve biraz da üstüne düşündüğümden önceki videoda oyuncuya çok yüklendiğimi düşünüyorum. Benim gıcık olduğum kişi ana karakter. Yani hayali ürünken ben oyuncunun da yeteneklerini eleştirdim. Fakat rol aptal gibi yap, götünle eşyaları devir veya maymun gibi kendi etrafında dön diye de yazılabilirdi. Buna bakacak olursak Kemal Sunal da berbat bir oyuncu olmalıydı. Yani sonuca bakılırsa yazılan rol yüzünden oyuncuya laf etmek çok yanlıştı. Yorumlarınız sayesinde bir gerçeğe ışık tuttunuz ve gelişmeme yardımcı oldunuz. Gördüğünüz üzere yaptığınız yorumların hepsini okumakta ve üstüne düşünmekteyim. Yani yorum yap. Tüm yazılarınız için teşekkürler ve çok uzatmadan işte karşınızda...
Rec two.
İlk filmdeki dehşet verici olaylardan yaklaşık dört saat sonra dış dünyayla bağlantısı kesilen apartmanın içine Sağlık Bakanlığı'ndan bir yetkili olan Doktor Owen ve dört kişilik ağır silahlı bir G O E ekibi video kameralar ve virüs kameralarıyla donatılarak enfekte edilen apartman sakinlerine ne olduğunu öğrenmek için göreve gönderilir. Ekibin bilmediği şey ise insanları saldırgan yaratıklara çeviren bu hastalığın basit bir virüsten fazlası olmasıdır. Bakalım ekip gizemi çözebilecek ve dünyayı bu tehlikeden kurtarabilecek midir? Şimdi önceki filmin bıraktığı yerden senaryo devam ediyor. Mantık hatalarına değinmeden önce genel kalite değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ve maalesef bu senaryonun ağır bir kısmından spoiler içeriyor. Benim senaryo ile ilgili en büyük sorunum sanki zorla yazılmış gibi durması. Bence ilk filmi çekerlerken devam filmi yapacak kadar başarılı olacağını düşünmeyen iki yazarımız gelecekte plan yapmadan tek filmlik bir korku sekansı çektiler ve orada bırakmayı düşündüler. Ama neredeyse altı katını kazanınca hemen bir devam filmi çekmek isteyip bu yeni senaryoyu kurdular. İlk izlerken bununla bir sorunum yoktu. Yani düşünsenize, haber alamadığınız bir apartmana silahlı bir ekiple beraber doktor göndermek. Yani operasyonu yöneten kişi olarak yapacağım bir sonraki hamle bu olurdu. Ama ekip içeri girdikten ve bazı olaylar sonrasında öğreniyoruz ki gelen doktor devletin bilim insanı değil bir rahip ve bu iş sadece biyolojik bir virüs değil, dinle de alakalı. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz gibi zombi ve virüs falan diye başlayan ilk hikaye ikinci filmde şeytanlar, cinler ve çarpılmış insanlara geliyor. Aslında bizim kültürümüzde de hortlak olarak anılan yaşayan ölüler çoğu mitolojide ve efsanelerde de geçiyor. Ve ilk filmin sonunda da bu işin dine doğru gittiği ipucusu falan bırakılmıştı ufaktan ama filmi izlerken böyle bir yola gireceklerini hiç ama hiç düşünmezdim. Arkadaşımla biraz bağırıp çağırıp ortalığı döktük ama sakinleşip filmin açıklamasını dinleyince evrene bir mantığa oturduğunu düşündük ve işin peşini bıraktık. Dersek sizi çok fena tongaya düşürürüz.
Bakın, Hellsing veya Castlevania gibi yaşayan ölüler konseptini kullanacaksanız ilk filmdeki beş dakikalık bir açık kapıyı kullanmak yerine adam akıllı bir şekilde hikayeye işleyin. İlk filmde sadece virüs ve biyolojik hastalıkların beklentisiyle giriyoruz. İkinci film bize diyor ki yo, evren Silent Hill gibi. Ne bileyim, ışık kapalı olunca farklı ortamlara geçiyoruz. Ondan sonracıma her şey kafasına göre değişiyor. Yok iblisler, yok şeytanlar, tamamen saçmalık. Ha ama bunun dışında bence film bu senaryoyla zombi konseptine yeni bir bakış açısı getirmeyi başarmış. Dinle karışmış yaşayan ölü konseptiyle korkuya yeni bir soluk getirilmiş. Bu sayede dini inancı olan veya olmayan kitlelerinde filmden keyif alabileceği bir formül oluşturulmuş. Seversiniz sevmezsiniz bir şey diyemem ama bence güzel bir olay. Ve senaryo ile ilgili tek söyleyebileceğim olumlu şey maalesef bu ikisiydi. Gelin bir de saçma sahneleri ve mantık hatalarına bakalım. Mesela bu sahnede bizim Peder Owen diyor ki bu virüs şeytanın bir kızı çarpmasıyla oldu. Kızın içinden çıkaramadık ve sürekli konak değiştiren şeytan uzun yıllarca hayatta kaldı. Şu an içine girdiği konağı bulup ondan örnek alabilirsek Vatikan'da bir tedavi geliştirebiliriz. İzleyici olarak da diyorum ki tamam, bu Resident Evil gibi bir hikaye olacak. Hem biyoloji hem de doğaüstü güçler var. Hem şeytanın birine hastalık olarak bulaşıp yayılması da işlenebilir güzel bir konsept olabilir. Güzel güzel gidiyoruz. Daha sonrası askerlerimizin bir sürü alavere dalavereden ve bir iki gereksiz aksiyon sekansından sonra eski bir araştırmacının aldığı örnekten kanları bulup getiriyor. Sonra bizim papaz diyor ki hadi test edelim. Asker de diyor ki gerek yok papaz efendi, tüpün üstünde otuz bir otuz bir yazıyor dediniz. Yazıyor. Papaz da durur mu? Aa yok, öyle olur mu? Bir mallık yapmam lazım. Yoksa film on beş dakikada biter. Dök bakayım şuraya azıcık kan. Döktüm. Adabra kadabra. Aha, kan tepkimeye girmeyi başardı. Ananı sikeyim, bu yanıyor. Lan ne yaptın andaval herif? Üstüne tükürseydin ya. Of. Ya ben de yanınca bir anda şey ettim, korktum ya. Abi cidden şaka mısınız? Sen koskoca papazsın. Madem biliyorsun kana haç gösterince yanacak. Ne demeye şişeyi yakında tutuyor? Hadi bu malı geçtim. Sen koca özel harekat askerisin. Soğukkanlı ve çelik gibi sinirlerin olmalı. Ama sen elindeki çük kadar şişe alev aldı diye korkup hemen tüpü yere atıyorsun. Yaptığın iş mi dayı? Keline yazık ya. Yapımcılar benim videomu izlemiş olacaklar ki öncelikle yazdığım zombilerin yavaş ve salak olma durumu geçmiş. Ellerindeki kanı kaybedince yenisini almak için kat kat gezen ekibe bayağı zorluk çıkarıyorlar. Hatta birini intihara bile zorluyorlar. Tabii ikinci filmde işin içine şeytan falan da dahil olunca zombiden çok imp dediğimiz basit iblisler gibi hissettirdiler. Ama ara sıra bizim ilk filme de göndermeler olunca işte ne bileyim ilk enfekte yaşlı kadın, bizim balyoz taşıyan itfaiyeci, apartman sakinleri, polis gibi gibi. Gerek bu filmdeki zombilerin beş C kullanması olsun, sonra da biraz daha gerçekçi davrandıklarını görebiliyoruz. Neyse, bunlar bir şekilde bir başka zombi yakalıyor. Hani çocuk diye yakalaması kolay ve ilk filmdeki veledi tutuyorlar. Ama bizim papaz efendi gene mallığını yapıyor ve kızın içindeki şeytanı kışkırtarak bir iki kişinin daha ölümüne sebep oluyor. Sonra bir anda farklı bir hikaye geçiyoruz. Ha, öyle bir anda şak diye.
Bir grup gencin şimdiye kadar bahsetmediğim ve umursamadığım hikayesi tamamen klasik Amerikan gençliğinin göt kaşınması sonucunda başlarına gelenlerden ibaret. Mesela bu yan hikayenin amacı ne? Bir yazar yan hikaye eklemek istiyorsa bir olayın farklı bir yüzünü izleyiciye göstermek, evreni genişletmek ister, değil mi? Ya da belki de farklı bir yol ya da bakış açısı açıklamak ister. Yan hikaye ana olay örgüsündeki karakterlerle birleşene kadarki koca bir kısmı tamamen gereksiz. Ve bu beni çok sinirlendiriyor. Abi bu filmdeki mantığın hiçbir masum yanı yok. Amacı tamamen korkuya ara verip seyirciye soluk aldırmak dışında tamamen vakit kaybı. Çöp abi, çöp işte. Şu filmin vaktini uzatmak için böyle ucuz numaralara başvurmayın, gerçekten yeter ya. Gelin şu yan hikayedeki saçmalıklara da ayrı bir değinelim. Şimdi bizim gençler bir itfaiyeci ve ilk filmde hasta kızın babası katları gezerken önceden yaklaşanı vur emri olduğunu bilmelerine rağmen pencerenin kenarına yaklaşıyorlar. Sonra çok yaklaştıkları için megafonla uyarı alıyorlar ama bizim itfaiyeci durur mu? Hemen pencerenin dibine dibine sokuluyor. Aksiyon çıkacak ki illa. Sonra bir kurşun sesi. Aa, o da nesi? Kulağının yarası gitmiş. Hemen bağırıyor.
Klimayı kökle!
Yok yok şaka yaptım. Hemen bağırıp daireyi boşaltıyor. Sniper abimiz de kör olacak ki daracık koridorda peş peşe ilerleyen dört tane kazık kadar insanı vuramıyor. Ve karakterlerimiz gene götlerini yırtıp bağırarak kaçmayı başarıyorlar. Bu filmin fanları için tekrar ediyorum. Zombi dolu apartmanda bağırarak. Evet, Tanrı'nın bir mucizesi olacak ki hiçbiri zombiler tarafından kapılmadan son anda başka bir daireye geçmeyi başarıyorlar. Bu yeni dairede de rahibin kulağına dua üfleyip bıraktığı pasif bir zombi kışkırtıyorlar. Bir sürü boğuşmadan sonra itfaiyeciyle zombi it dalaşına giriyor ve itfaiyecimiz zor bir durumda kalıyor. Ama çok da kötü değil yani, hani sonuçta genç grubundaki kızın elinde silah var. E, mesafe de yakın, kurtulur herhalde diye beklerken... Ablacım şaka mısın ya? İlla filmde en az bir salak karakter kuralı falan mı var İspanya'da? Ya kardeşim sen oradan burayı nasıl ıskalıyorsun? Bakın bir seyirci olarak silahın itfaiyeciye nişan aldığını fark edebiliyoruz. E hem de omuz kamerasından sapma olmasına rağmen. Ama hanım kızımız iki adım daha atıp öpüşeceği kadar yakın olduğu hedefi ıskalıyor. Ve itfaiyecimize altıncı bir delik daha açıyor. O kadar ıskalıyor ki itfaiyeciyi parçalayan zombi dönüp kıza bir bakıyor. <laughs> O kadar ıskalıyor ki itfaiyeci... <laughs> O kadar ıskalıyor ki itfaiyeciyi parçalayan zombi dönüp kıza bir bakıyor. Bu <laughs> bu nasıl bir sahne ya? Lütfen lütfen biri bana açıklasın bu. Lan aa bu da ne? Lan bu bizim önceki filmin ana karakteri. Tabii onu canlı görünce hemen benim eller saça, ağız ardına kadar açık ve köpükler saçıyor. Sinirden kulaklar kızarmış. Tam kan kokusu alan Warwick gibi atlayacağım, arkadaşım dur dedi. Bağırmaktan götündeki basur patlayacak dedi. Ben de ateşim sönmüş bir şekilde götümün üstüne oturdum ve finali izlemeye başladım. Sonuçta önceki filmde de kudurup saldırmış ve oyuncunun emeğini yemişti. Aynı hatadan kaçınmak için sakince finali izlemeye başladım. Finalde şeytandan info aldıktan sonra en üst kata çıkan grubumuz ışıkları kapatınca farklı bir evrene geçtiklerini fark ederler. Açık, kapalı, açık, kapalı, açık, kapalı, açık, kapalı, açık.
Ulan sonra bir anda bizim kız rahibe tüfeğin dipçiyle bir koyuyor. Tabii ben şok. Dedim bir anda ne oluyor lan? Sonra bir tekme daha koyuyor. Bizim rahip şut ve gol. Ulan bir terslik var sanki ama diyorum. Sonra bizim rahibi tek eliyle kaldırıyor. Bir fırlatıyor. Bu sefer tamam diyorum. Kesin bir terslik var. Meğersem ilk filmdeki kadın kurtulmamış. Yaratık bunu kenara çekmiş. Noodle gibi görünen şeytanı tahrik edici bir biçimde bizim kızın ağzının içine boşaltmış. Yani bu aslında bu değil. Buymuş. Mantıklı mı? Eee, işte idare eder. Kısaca senaryoyu toparlarsak ilk filmin iğne ucu kadar aralıkla bıraktığı bir açıklıktan devam filmi yapılmış gibi aşırı zorlama bir devam senaryosu. İşi dine bağlayıp yokuşa sürmüşler ve bunun sebebi saçma olması değil. İyi yapılan ve gayet kaliteli örnekleri var. Bunun en büyük sebebi bizim world building dediğimiz evrenin yapısının veya evren kurallarının aşırı dengesiz olması. Şimdiye kadar iki filmle var olan seri ilk filminde tamamen bilime dayanırken ikinci film tamamen inanç üstüne. Bu da sanki yazarlar hangi konsepti kullanacaklarına karar verememiş gibi bir hava oluşturduğundan filmin tüm atmosferinin belini büküyor. Onun dışında yapılan çekim hataları ve saçma sahneler yüzünden ikinci film ilkinden yüksek bütçeyle yapılsa bile daha kaliteli hissettirmeyi maalesef başaramıyor. Oyunculuklara bakarsak önceden bu kadının hakkını yediğimi bu filmle anladım. Hayır, çok iyi, süper ya da Norman Reedus gibi beni yapıma çekecek kadar önemli değil ama önceki incelemede ağzına sıçıp bıraktığım kadar kötü de değil. Gerek pederin sürekli yüzündeki sıçtık ifadesi olsun, gerek özel harekatın bebek gibi ağlayıp donlarını ıslatması olsun, oyunculuklar gayet güzel. Maalesef aynı şeyi karakterler için söyleyemem. Az önce de bahsettiğim gibi hepsi ayrı salak. Peder şeytanlarla mücadele eden Vatikan'a bağlı biri gibi hissettirmiyor. Zombiler zaten zombi değil şeytanmışmış. Özel harekat askerleri bebek gibi ağlayıp zırlıyor vesaire vesaire. Tamam, oyunculuklar iyi, rol yapmalar size duyguyu veriyor ama yazılan karakterler oynanan rolle çelişince gene bir eksi daha filmin hanesine yazılıyor. Görselliğe bakarsak ilk filmde kullanılan kamera ve ışıklandırma teknikleri ikinci filmde de güzel bir biçimde kullanılarak seyirciyi içine çeken bir atmosfer oluşturmayı başarmış. Hem böylece görsel efektten yırtan ekibimiz zekice bir iki hamleyle firmaya kar ettirmiş. Müzik ve sesler orijinalinde iyi olsa da ilk filmde de var olan Türkçe seslendirme sıkıntısı aynen devam ediyor. Seslendirmenler ortalama ve iyi seviyede olsalar da maalesef son ürün ses kaymaları ve atmosfere uygun olmayan konuşmalarla dolu bir proje olmuş. İzlerseniz orijinal seslendirmeyi izleyin. Evet, şimdi son kez bir toparlarsak. Senaryosu aşırı zorlama bir şekilde bağlandığından filmin genel kalitesinde bir düşüklük var ve oyuncular iyi olsa bile yazılan karakterler kesinlikle filmi izlemeyi zorlaştırıyor. Görsellik ve çekim teknikleri iyi kullanılırken seste Türkçe dublajın bok gibi olması dışında hiçbir sorun yok. Sadece ilk filmden sonra neler oluyor diye merak edenlere önerebileceğim mantık hatasıyla dolu bir devam filmi. Filmi izlerken büyük bir hayal kırıklığı ve düşük bir puanla ayrıldım ama puan sistemine bir güncelleme yaptığımdan şimdilik ona madalya vermiyorum. Olmazsa Doskayoğlu gibi yıl sonunda bir rework atarım. Bir video ile hallederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve beğenmediyseniz de beni haşlamayı unutmayın. Tabii yorumlarda veya dislike'larda. Esenliklerle kalın efendim.